Kendi kendimize tek tek dolaşacağız. Uf. Ananı! Abi bu sen misin? Bir timsah tavullarına oyuncak olamam.
Benim lan. Ben olmaz olur mu?
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi Drift Kralı'nda benim otuz üç bin.
Hız rekorunda da gene ben
Abi gösteriyorum seni.
herhalde. Arkadaşlar nasıl ama? Bu sefer de Tofaş Kartal almaya karar verdim.
Abi bak kartallar karizmatik durmuş ha ama.
Ama Tofaş daha güzel aga ya.
Evet. Arkadaşlar kartallar karizmatik durmamış mı?
Ama Tofaş daha güzel.
Ses sistemi. Hop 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 hop.
Oyunun sonunda Tofaşlarla gireceğiz. Değil mi?
Evet.
Ben gireceğim. Kardeşim Tofaş almamıştır. Değil mi?
Hı hı. Bir de Player dokuz yüz doksan altı.
Ben player kaçım? O zaman sürücülerde gene benim.
Evet.
Dol bol.
Kendimi bir karizmatik kamerayla bir çekeyim. Bir timsah tavuklarına oyuncak olamam.
Tofaş dayıma bak. Ama Tofaş Kartal'dayım.
Tofaş kartal da güzel.
Şu an kaçta gittiğimi görmelisin.
Kaç?
iki yüz on altı. Arkadaşlar siz Tofaş diyorsunuz ki yok Tofaş parça bulur, yok Kartal da aynı. Bakın Tofaş'a dediğinizi Kartal'a da diyorsunuz. Tofaş'a Kartal'a dediğinizi Tofaş'a da diyorsunuz. Anlamadım ki Tofaş Kartal en güzeli Tofaş. Klima olsa efsane. Bu dünya bakmışsın Tofaş top dolu. Otomatik vites yapabiliyorsun Tofaş'ı. Efsane abi. Honda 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 neymiş? Honda'ymış, Honda'ymış. Bok bok bok. Bas aga bas kılla kılla halle. Halla halla halla. Beni göster.
Tam dur. Döneyim buradan. Geliyorum. Abi senin birisi geçmiş.
Biliyorum.
Player beş yüz kırk bir geliyorum. Onların bir tane de siyahlı kartal var.
O Tofaş.
Gördün mü?
Yeah, Tofaş lan o.
O siyah kartal.
Nereden geç? Nereden?
Ben gördüm. Orada ileride gel. Arkadaşlar bir bagajı kapatalım.
Gitti. Neyse gelir o.
Çıktı mı oyundan?
Çıkmadı.
Beni göster.
Tamam dönüyorum buradan. Geleyim yanına.
Ha, gördüm. Bakayım.
Geldim.
O Tofaş.
Iı, simsiyah.
İşte.
Abi senin Tofaş da karizmatik duruyor. Duruyor.
Arkamda mısın?
Evet abi gel arkama tofaşlarla bir şey yapalım. Piyasa yapalım Tofaş Kartal'la.
Tofaşlarla ben yapıyorum.
Bak Tofaş Kartal bu. Bak bak.
Bakayım.
Görüyor musun? Ya benim önümde benim.
Görüyorum. Gördüm.
Hadi gel arkama kar, Tofaş Kartal'larla piyasa yapak. Hadi gel.
Gel.
Ben senin arkana geleyim tamam. Dur. Bas.
Kaç dakika?
Dört.
Arkadaşlar Tofaş'ı da modifiye ettim ha. Merak etmeyin ha. Sıkıntı değil baba. Bizde o iş. Değil mi Eso? Arkadaşlar ben hemen Tofaş'ı alıp geliyorum. Şarj yüzde iki baba. Tamam.
Tamam.
Tofaş'ı da alayım da.
Ben de başkan başlangıç noktasına gireyim. Ananı tövbe. Abi tövbe tövbe. Abi oradan bir Tofaş geçti beni arkadan bir yapıştırdı.
Manta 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 le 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 manta la te le te le le do le do le he ezo ve <coughs> Yapma tamam anladık lan.
O abi B M W bana arkadan tam geliyordu. Bir geçtim şapladım gittim.
Ben de gülüyorum ulan. Ama bu sefer camlarım beyaz olmuş çok güzel.
Dur geliyorum.
Yağdırıyorum abi, bu zaman çok güzel ha.
Abi başlangıç noktasına gel.
Tamam.
Geldim bakayım.
Neredesin?
Buradayım dur geliyorum.
Bakayım.
Oo, bir tane Tofaşçı daha girdi. Allah'ım, iki tane kartal var. İki tane de Tofaş var.
Üç üç.
Nasıl üç?
Bir tane de siyahlı kırmızılı var ya.
Bakayım. Dört tane Tofaş, dört tane burada Tofaş var.
Abi beni drift kralında hiç kimse yenememiş.
Bu to, bu şu an e, kardeşim.
Arkadaşlar bay bay. Abim gel yanıma altı dakikalık.
Tamam. Geliyorum baba. Baba dur bekle hemen gelelim. Şöyle.
Başlangıç noktasına ışınlan direkt. Işınlan.
Işınlansa. Tamam, ışınlandı.
Tamam dur geleyim yanına.
Tamam, nasıl bir enerji? Yüzde yüz enerji bu. Biraz giderken bak, video modunu sıfır al çabuk.
Tamam. Attım.
Biraz yavaş yavaş git. Tamam. Arkadaşlar bay bay. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.